En'am 43. Fakat kalpleri katılaştı ve şeytan yaptıklarını kendilerine güzel gösterdi. İşte şeytana uydun, bu sefer sen kendi yaptıklarını artık şeytan sana güzel gösteriyor, vesvese veriyor. Bir bağır şuna ya, bir hakaret et görsün o. Bir laf çak ona, bilsin. Senin de kim olduğunu bilsin. Öyle ya. Şeytan yaptığını senin güzel gösteriyor. Oysa İslam ahlakı o değil. Allah muhafaza eylesin. Bakın Nas suresi komple. Ey Muhammed de ki cin ve insanlardan olan ve insanların kalplerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden insanların Rabbi, insanların Maliki ve insanların mabudu olan Allah'a sığınırım. Ecmaîn. Dikkat edin burada. Cin ve insanlardan olan ve insanların kalplerine vesvese veren. Cin ve insanlardan olan. Buradaki ince ayrıntıyı fark etmiyor ümmeti Muhammed. Kur'an apaçık meydanda. Bakın namazlarda devamlı okuduğumuz Nas suresi. Öyle değil mi? Nas suresi. Bakın ayet-i kerime muhteşem. Diyor ki cin ve insanlardan olan ve insanların kalplerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden. Biz bunu sadece şeytan vesvesesi olarak okunduğunda algılıyoruz. Değil. Demek ki insanlardan da şeytana kulluk eden, şeytana kulluk eden, şeytana askerlik yapan vesveseciler var. Yani karı kocanın arasını ayıran Allah'ın lanetliğine giriyor. Nereden? Vesveseyle. Kız, adam seni aldatıyordur ha. Bitti. Bitti. Vesveseye koydu kadının kalbine. Veya erkek. İşte. Ya bizimki evde yoktu ya. Hayırdır? Senden habersiz nereye gitti? Bir sıkıntı bir şey olmasın. Adamın kalbine vesveseyi koydu. Adam koydu. Kimle alakalı? Annesiyle alakalı. Bakın sadece şeytan değil, şeytana kulluk eden insanlar da ne yapıyor? İnsanlara vesvese veriyor. Allah muhafaza eylesin. Bunun ilacı ne? Zikir.
Vesvesenin ilacı zikir, tevhid, la ilahe illallah. Tevhid benim kalamdır. Kim söylerse benim kalama sığınmış olur. Hadisi kutsi. Tevhid. Bakın neyde şüpheye düştünüz, vesvese geldi. Ne başınıza geldiyse geldi, kendi kendinize başladınız kurmaya. Tevhid onun ilacıdır. Bir böyle parantez açayım size. Kendi kendinize bir şeyden şüphelendiniz, bir şeyden vesvese geldi. Elinizde bir done yok yalnız. Elinizde bir şey de yok. O vesvesenin gitmesini istiyorsanız seher vakti oturun, Allah'ı zikredin. Allah'a dua edin. Deyin ki ya Rabbi beni vesvesesinden kurtar. Benim kalbime şeytanın ve şeytanlaşmış insanların vesvesesini kalbimden uzak tut. Bakın seher vakti bu zikrullahla kendinizi temizlemiş olursunuz. Vesvesenin kapısını kapatmış olursunuz. Yoksa o vesvese sizi yer bitirir. Allah'la aranızı açar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle aranızı açar. Üstadınızla aranızı açar. Eşinizle aranızı açar. Anne babanızla aranızı açar. Çocuklarınızla aranızı açar. Arkadaşlarınızla aranızı açar. Patronunla aranı açar. Çalıştığın iş yerindeki insanlarla aranı açar. Bu şeytanlaşmış insanların ve cinni taifesinin o vesvesesi seni bitirir. Seni yok eder. Seni bulunduğun merkezden uzaklaştırır. O vesvese seni perperişan eder. Hani bir de ayet-i kerime var ya, bilmediklerinizi hani böyle bir şey araştırıcı olmayın bunu anda. Birisinin özel hayatını araştırmayın. Araştırıcı olma. Yani seni ilgilendirmiyor, bilmediklerini değil de seni ilgilendirmeyen bir şeyin peşine düşme. Seni ilgilendirmez. O sana vesvese verecek çünkü. Bir başkası beni ilgilendirmez. Beni ne? Benim kendi nefsimi ilgilendirir. Ben neden onunla alakalı kendi kendimi vesveseye atayım? Tevhid bu konuda. Hangi esmada olursan ol. İstersen sen kahhar esmasında ol.
Tevhidi unutma. Tevhidle hemhal ol. Sen Kahhar esmasına gelsen dahi tevhidle geldin. Kibirlenip de yani ben tevhid çekmem, ben şu esmaya verildi, bu esmaya çekerim sadece. Veya benim ismi azamım bu canım. Şimdi de yeni çıktı ya, hani ismi azamını bul. Bana da soruyorlar, hocam benim adım işte X, benim ismi azamım nedir? Tevhiddir diyorum ben. La ilahe illallah. Hoşlanmıyor o bu cevaptan. Tabii onun ismi ne? İşte Nermin. İsmini yazacaksın. N'den Murat ne? E'den Murat ne? R'den Murat ne? M'den Murat ne? İ'den Murat ne? N'den Murat ne? Telefonda o önemli şahsiyet. Onun ismi azamını söyleyeceksin. Ya da o telefonda benim adım Nermin, işte atıyorum. Annemin adı Neriman, babamın adı Hasan. Ondan sonra benim ismi azamımı söyler misiniz hocam? Arkadaşlarınızdan aldım. Benim bu arkadaşlar da, bu derviş kardeşlerse, kardeşler de nasılsa kendilerine istemedikleri şeyleri etrafına söylüyorlar demek. Hani aç, üstad bilir onu ya. Tabii. Üstad onu bilir. İstanbul'dan ruh ve sinir hastalıkları hastanesinden arıyormuş birisi. Ben İstanbul'dan arıyorum. Buyurun. Hocam, benim nereden aradığımı biliyor musun? Sen biliyorsundur. Ha, baktım kafayı kırık. Telefonda. Kesin kes ruh ve sinir hastalıklarından arıyorsunuz dedim ben. Alkış geldi oradan. Öbür gün nerede dinliyor? Konferansa almış beni. Millet bir alkışladı. Dedim tamam ya Mustafa Özbağ. Tabii. Dedim buyur söyle. Öyle ya. Aklıma ne geldi öyle söyleyince? Hani Medine-i Münevvere'de böyle biraz dengesi normal olmayan bir kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bakıyor. Sen ne dolaşıyorsun burada ortalıkta diyor. Ha, ortalıkta ne dolaşıyorsun sen? Allah Resulü bakıyor ona, sessiz kalıyor. Al şu çuvalı diyor. Getir benim eve diyor. Alıyor çuvalı mübarek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Vuruyor sırtına. O önde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkada. Medine'nin bütün arka sokaklarını dolaştırmış onu. Aha burası benim evim şimdi diyor. Buraya çuvalı bırak. Kalbime bu geldi. <laughs> Dedim koca peygamberi çuval taşıtmışlar. Mustafa Özbağ sen de telefonda <laughs> dedim buna sabret. Yapacak bir şey yok. Buyur dedim ya söyle. Ne istiyorsan söyle bana. Ben ne istiyorsun sana söyle diyorum, oradan alkış tufanı geliyor.
Tabii komple konferans söyledi, anlattı. Bu da şeye takmış, yani kendi ismi azamına takmış. Sen dedim la ilahe illallah'ın arkasına dedim hu diye uzatacaksın dedim. Sen ve oradaki odadakilerin hepsinde ismi azamı bu dedim. Duydunuz mu kızlar dedi oradakilara. Herkes bir alkışta. Ondan sonra dedim tamam ya. Bizim derviş kardeşler maşallah. Ondan sonra böyle yani methederken bir sınır yok. Sen telefonu aç, o zaten bilecek ya. Ya bilmiyorsa orada oturmasın zaten. Tabii canım, ne olacak yani. İşte o vesvese insanı perperişan eder. Aileleri dağıtır. İnsanların arasını açar. Böyle dinleyeceksin, bakacaksın vesveseye düşmüş. Başla tevhide sen. Yoksa seni de kafa kola alacak o vesvese. Neden? Karşıdakine şeytan çünkü oturmuş kalbine onun. O vesvese onda var ise şeytan onun kalbine oturmuş. Sana sirayet edecek ondan. Sen hemen tevhide başla. Hemen zikrullah'a başla. Hemen, yoksa seni de alacak içine. Sen de başlayacaksın bocalanmaya. Tabii öyle yapınca da yani böyle birisini dinliyormuş gibi yapıyorum. Tevhide başladım. Böyle elimi de koydum. Zikrullah yapıyorum. Böyle baktı bana. Beni dinlemiyorsun sen dedi. Dinlesem ben de gireceğim işin içine dedim. Nasıl yan dedi. Basbaya dedim. Vesvese almış götürmüş seni dedim. Şeytan seni dedim almış, doyno dedim, toka gibi döndürüyor seni. Seni dinlesem ben de gireceğim dedim. Yanında kimi şikayet ediyorsun? Kocanı. Kocan yok. Kimi şikayet ediyorsun? Kızını. Kızın yok. Kimi şikayet ediyorsun? Oğlun. Oğlun yok. Dedim nasıl teyitleyeceğiz? Ben şimdi sana dedim haklısın desem, sen daha dedim buradan bayrağı dikeceksin, şeyhim haklı dedi bana diyeceksin dedim, gideceksin var gücünle bütün aileye saldıracaksın. Bu durdu. Doğru söylüyorsun dedi ya. Ben o niyetle geldim zaten dedi. İyi ki mürşidimsin sen benim dedi. İyi ki aklına geldi dedim ya. <laughs> Senin şeyhin oldu mu iyi ki aklına geldi. Yürü git dedim, tevhide devam et. Ben dedim senden kendimi tevhidle korudum dedim. Sen bu halinle dedim evi değil mahalleyi yakarsın dedim. Mahalleyi yakar. İçine vesvese düşen bir kimse. Bakın evi değil mahalleyi yakar. Ev ne olacak? Dergahı dağıtır vesvese insanda. Dergahı dağıtır. 10 kişi orada zikrullah yapıyordur. 10 kişi orada dağılırlar. 10 kişi dağılır.
10 kişi dağılır orada. O kim yaptıracak dersi burada? Gürkan yaptıracak. Ama Gürkan geçen gıybet ediyordu ama. Kim yaptırsın o zaman? Aa, Koca Efe yaptırsın. O da ne o? Bu ara Efe oynamıyor. O da yaptırmasın. Bak vesvese. Kim? Salih. Salih'in küpesi var. Kim? O. Onun gözlüğü var. Kim? O. Ha, kuyucunun oğlu. Yok. O da olmaz. Vesvese böyle bir şeydir. O yüzden vesveseden kurtuluşun yegane tek yolu tevhid zikri. Tevhid zikri. Karşındaki çıldırabilir, hiç umruna katma. Onu şeytan çıldırtıyor. Hani sen böyle başlıyorsun zikrullah'a, o böyle seni girdaba katmak istiyor ya. Bu eşin olur, çocukların olur, bu iş yerinde olur, arkadaşın olur, etrafın olur, annen olur, baban olur. Hiç önemli değil. O vesvese girdabına seni de katacak çünkü. Sen bir çıt, bir adım geri gittin, tevhide başladın, yandı ortalık. Çekil, izle. Hatta daha ileri, kendi kendine kalbinle rabıta yap. Onun şeytanın suretine girdiğini gör. Ama nefret etmek yok. Çünkü eşindir, çocuğundur, arkadaşındır. Kaldıramayacaksan hiç rabıta etme. Allah muhafaza eylesin. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hem Müslim'de geçiyor hem Ebu Davud'da geçiyor. Vesveselerden yakınanlardan birisine dedi ki, Allah'a hamdolsun ki şeytan size vesveseden başka bir yolla zarar verememiştir. Başka birine de demiş ki, Allah'a hamdolsun ki şeytanın tuzağını vesveseye çevirdi demiştir. Yani müminlere vesveseden başka bir yolla zarar veremez. Ve müminlerin tuzağını Cenab-ı Hak vesveseye çevirmiş. Yani ancak size şeytan vesveseyle zarar verebilir. Vesveseyle. Bundan kurtulmanın yolu işte malum Felak ve Nas suresi ve en önemli tevhid, Allah'ı zikir.